Bu arada ödemeler dengesi verisi de geldi. Merkez Bankası e, ödemeler dengesi istatistiklerini açıkladı Şubat ayına ilişkin. Şubat ayında cari işlemler hesabı dört nokta dört milyar dolar açık verdi. Ekranlara da geliyor. Cari işlemler hesabı Şubat'ta dört milyar dört yüz beş milyon dolar açık kaydetti. Altın ve enerji hariç cari işlemler hesabındaysa fazla var. Boyutuysa yaklaşık iki nokta iki milyar dolarlık bir fazla. Ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret açığı beş nokta yedi milyar dolar olarak gerçekleşti. Yıllıklandırılmış verilere göre Şubat ayında cari açık yaklaşık on iki nokta sekiz milyar dolar olurken ödemeler dengesi tanımlı dış ticaret dengesinde elli sekiz nokta sekiz milyar dolar açık görülüyor. Aynı dönemde hizmetler dengesiyle ikincil gelir dengesi sırasıyla altmış iki milyar ve iki yüz kırk dokuz milyon Amerikan doları fazla verdi. Birincil gelir dengesi on altı nokta dört milyar A B D doları açık verdi. Ödemeler dengesinde Şubat'ta dört nokta dört milyar dolarlık bir açık var. Altın ve enerji hariç cari hesapsa iki nokta iki milyar dolar fazla olarak kayıtlara geçiyor. Bu Şubat, e, geçen sene Şubat ayına baktığımda biraz daha e, burada kıyas yaptığımda biraz daha görüntünün üç nokta üçten dört nokta dörde yükseldiğini görüyorum. Ee, Ocak-Şubat dönemine baktığımda ise e, bu yıl yaklaşık sekiz milyar dolarlık bir açık olarak kayıtlara geçiyor. iki nokta bir milyar A B D doları ise altın ve enerji kanadında fazla olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, e, Şubat ayı rakamları, bakalım Mart nasıl gelecek? E, hem doğrudan yatırımlarda hem de e, portföy yatırımlarında da net girişlerin olduğu bir e, ay Şubat ayı. E, biraz bu e, hem içerideki dalgalanmalar hem küresel dalgalanmaların daha net bir şekilde aslında Mart ayı itibariyle görme şansımız olacak. E, Şubat ayı rakamları bize çok da e, bir bozulmanın olduğunu göstermiyor.
Hı hı. iki bin yirmi beş yılı Şubat ayı yıllıklandırılmış cari açığın finansmanına net doğrudan yatırımlar dört nokta sekiz milyar dolar.
Net portföy yatırımları on beş nokta iki milyar dolar, krediler otuz yedi nokta yedi milyar dolar ve ticari kredilerde sıfır nokta dört milyar dolar katkı verirken net efektif ve mevduatlar on üç nokta dört milyar dolar negatif yönlü etki etti. Merkez Bankası döviz cinsinden net rezerv artışında da on altı nokta beş milyar dolar olduğunu görüyoruz. Şubat ayında e, Merkez Bankası'nın döviz cinsi net rezervlerinde de artış vardı.
Evet. Ee, işte bu ay birazcık daha hani Şubat ayı biraz daha e, geride bir tabloyu göstermiş oluyor bize. E, Mart'ı görmek daha e, doğru bir tabloyu ortaya koyacaktır şu an itibariyle.
Doğrudan yatırımlar kaynaklı net girişler Şubat ayında on bir milyon Amerikan doları oldu. Yurt dışı yerleşiklerin Türkiye'ye toplam doğrudan yatırımları beş yüz altmış bir milyon dolar arttı. Bunu da ifade edelim. Yurt içi yerleşiklerin yurt dışındaki yatırımları da doğrudan yatırımları da beş yüz elli milyon dolar artış gösterdi. Gayrimenkul kanadına baktığımızda orada da e, yurt içi yerleşiklerin yurt dışında yüz doksan milyon dolar gayrimenkul alımı ve yurt dışı yerleşiklerin ise e, Türkiye'de yüz otuz dört milyon A B D doları net gayrimenkul alımı yaptığı görülmektedir. Bunu da ifade etmiş olalım.